Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuz 2021 Ocak ayı Balık Burcu Kahve Falı yorumu videosu. Bakalım 2021'in ilk ayı Ocak ayında balık burçlarını neler bekleyecek? Önce melek kartlarımızdan mesajlara bakacağız. Kart seçeceğiz. Daha sonra balık burcunun Ocak ayı enerjisi için enerji kartlarımızdan kart seçeceğiz. Bakalım nasıl bir enerji yansıması yaşayacaklar, nasıl bir enerjiye sahip olacaklar. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımın adresini bırakıyorum, linkini. Onu orayı tıklayarak Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Ulaşmak isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Evet, şimdi melek kartlarımızı karıştıralım ve mesajlar için kart seçelim. Balık burçlarına. Evet, Ocak ayı balık burcu enerjisi nasıl olacakmış? Ona bakalım. Evet, enerji kartımızı da seçtik. Şimdi falımıza başlayalım. Evet, balık burçları Ocak ayında biraz düşük bir yıldıza sahip olabilirsiniz. Nazar çekebilirsiniz. Nazara duyarlı olabilirsiniz daha doğrusu. Hayal dünyanız daha da yoğun olabilir. Birazcık hayalperest bir düşünce yapısıyla daha ağırlıklı günler geçirebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Yani hayal dünyanız biraz ağır basacak gibi Ocak ayında. Çokça hayal kuracaksınız. Bir de bir yere gitmenin hayalini kuracaksınız. Bir yol hayalde kuracaksınız. Hayalleriniz yanında ama nazara dikkat edin arkadaşlar. Yıldızınız bu ay düşük olabilir. Yani Ocak ayında nazar enerjisini çokça üzerinize çekebilirsiniz. Ocak ayının başında biraz sıkıntılı ve karamsar bir dönem geçirebilirsiniz. Bu da nazardan kaynaklı. Burada da nazar çıkmış. Birazı nazardan, birazı yaşadığınız Bir karışıklık yaşıyorsunuz. Bir karar verme sürecindesiniz galiba. Bu karar verme sürecinde kafanız epey bir karışmış. 4 vakit çıkmış ve E harfi çıkmış ve bir de çekiç çıkmış. Yani bir şeyleri çekişle vurulur ya, tak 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 çakılır. Çakacaksınız birilerinin kafasına. 4 vakte kadar E harfli birinin kafasına çakabilirsiniz. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim. Hani çivi de sökülür ya onunla. Sabit bir fikri de değiştirebilirsiniz. Bir insan 4 vakte kadar E isminin içinde E harfi olan biri sizdeki sabit bir fikri ya da karar vermenizde zorlandığınız konuyla alakalı sabitleşen bir fikriniz varsa o düşüncenizi daha doğrusu değiştirecek çıkmış. Değiştirebilir. Çok net bir Ş harfi var ve telefona benzetiyorum. Telefon çıkmış. Çok net. Yani burada çok bazı şeyler çok net. İlk defa Balık burcunda böyle denk geliyor. Bir kuş var ama bunun zamanı var. Yani sıkıntılı olduğunuz bir konu, karar veremediğiniz bir konu bu. Bayağı bir kafanızı kurcalıyor. Herkes başka bir şey söylüyor. Yani topluca bir ailece karar vereceğiniz bir şey de olabilir bu. Herkes başka bir şey söylüyor ve siz de tam net değilsiniz. Yani aslında netsiniz ama aile içerisinden farklı sesler yükseldiği için kararınızı hayata geçirmekte zorlanıyor olabilirsiniz ya da tedirgin oluyorsunuz ya da şöyle söyleyeyim, hani farklı sesler olduğu için durup bir düşünmeye başlamış olabilirsiniz. Sizi rahatlatacak haber geliyor ama biraz zaman var. 9 sayısına benzer gibi bir şekil çıkmış. 9 ay gibi bir süre içime doğdu. Çünkü en dipte çıkmış bu 9 sayısı. Çok dipte. Ama şunu söyleyebilirim ki Ş harfi, şurada Ş harfi acayip şekilde baskın çıkmış. Yani çok fazla var. 3'ten fazla Ş harfi var. Yani ismin içinde Ş olan biriyle birinden sizi aydınlatacak, rahatlatacak bir haber gelebilir. Ya da böyle bir insanın sizi rahatlatacak bir gelişme yaşatabilir size.
Ama çok fazla Ş. Ve E harfi de çok fazla çıkmış. E. Burada da E. 6 vakte kadar E harfli birinden bir haber geliyor. Bir haber geliyor, evet. Bir konuyla alakalı yine bir karar vereceksiniz. Siz duruyorsunuz ve yanınıza 3-4 kişi geliyor. Yani konuşmak için çağıracaksınız büyük ihtimalle. Yine bu aile içerisinde huzursuzluk yaratan bir mevzu, onu söyleyeyim size. Ama Ocak ayının ortalarında bir rahatlama görüyorum. Yani bir anlaşmaya ya da her taraf için olumlu sonuca bağlanacak bir karara varabilirsiniz. Çünkü aydınlık görüyorum ama bayağı bir böyle içiniz karışıyor. Nazara dikkat arkadaşlar. Nazar sizi zorlayacak biraz. Böyle yollara gittiğiniz bir yerde de size nazar değecek. Bir haber geliyor. Haberle beraber bir yola gidiyorsunuz. Ve bir uzak bir yoldan hasta haberi alabilirsiniz. Yeniden bir erkek gibi görüyorum burada. Ama hasta iyileşecek, göz aydınlığı çıkmış. Ah gelin. Resmen gelin gibi çıkmış. Böyle dua uzun olur ya, arkadan bayağı uzar böyle duaktı değil mi? Dua. Öyle bir gelin var. Yoldan <laughs> gelen bir gelin ya da yola giden bir gelin. Yani aileden bir gelin çıkabilir ya da bir gelin gelebilir. Onu söyleyeyim. Yolda, çünkü yolun başında yani bir ailecek ya da çok yakın birinin, aileden birinin ya da size çok yakın birinin düğünü olabilir. Evleniyor, evlilik yoluna girebilir, onu söyleyeyim. Yani bu yol evlilik yolu. Bir de böyle kapalı bir yolda biri duruyor. Yani hani gelmek isteyen biri gibi ama üzgün, sizi düşünen, gelmek isteyen ama yol kapalı, ne yazık ki gelemiyor. Temiz çıkmış yalnız. Hani kötü bir şey yok ama sizi düşünen biri var. Uzakta sanki yolda ve gelemiyor gibi. Evet, hayal dünyanız geniş bir hayal dünyası var yine burada. Yalnız şöyle bir şey var. Çocuk hayali, iş hayali, eş hayali, bir sürü hayal bir arada. Haberler, şeyler, hayaller hepsini böyle bir arada ve Ş harfi yine çıkmış. Ş harfine çok dikkat arkadaşlar. Ş harfli birinden size göz aydınlığı ve ferahlatıcı haber var. Ş harfine dikkat edin. Hayal kuruyorsunuz ama burada hayalinizle alakalı bir göz aydınlığı çıkmış. Yani kurduğunuz hayaller gerçekleşebilir arkadaşlar. Yeni yıl size hayallerinizi gerçekleştirecek fırsatlar sunabilir. Çok güzel çıkmış yani.
Evet, sıkıntılısınız, söyleniyorsunuz bir konuyla alakalı. Bayağı sıkıntı içine girmişsiniz. Sıkıntıyı yalnız atıyorsunuz. Daha doğrusu bir insan sıkıntınızı atmanıza yardımcı olacak. Burada da aynı şekilde çekiç çıkmış. Hani arkası böyle şeylidir, çengellidir çekicin. Böyle çivileri tutar çeker. Aynı o şekilde sabit bir fikriniz varsa, bir konuda bir türlü karar veremiyorsanız ve o karar verememenizin sebebi onunla alakalı oluşan düşünce ve fikirlerse bunu biri ortadan kaldıracak ya da bu düşüncelerinizi değiştirmeye yardım edecek bir kişi. Balık görüyorum, eve girecek bir kısmet var, yola çıkmış geliyor. Uzakta biri var, biri uzağa gidiyormuş gibi. Biri gidiş, bir yolculuk, birinin uzağa gitmesi söz konusu. Ya da bu şey de yorulur. Mesela ilişki için baktığım zaman ilişkide yani ayrılmış ve uzaklaşmış bir insan ama geri dönüşü olmayan bir insan olarak, yani ayrıldığınız bir kişi varsa bunun geri dönüşünü beklemeyin derim arkadaşlar. Bırakın gitsin. Burada böyle hani ermiş dedeler olur ya, hocalar böyle çok bilgili insanlar olur. Aksakallı dede, hani rüyalara giren. Öyle biri var ve böyle birinden size yardım gelecek, destek gelecek. Sizin yolunuzu önünüzü açacak bir destek gelecek. Çok söyleniyorsunuz. Hane dışından bir insanla böyle sanki hanenin içini karıştırıyormuş gibi, ismin içinde K harfi de olabilir. Böyle bir şeyler yapmaya çalışıyormuş gibi ona çok söyleniyorsunuz. Ondan kaynaklı biraz sıkıntılar var. Buna birazcık uğraşacaksınız. Yani bir kişiyle bayağı bir uğraşabilirsiniz. Burada hane dışında duran, haneyi ilgilendiren biri bu. Söylendiğiniz, bayağı kızdığınız bir insan olabilir. Evet, bakalım kahve falımız bu kadardı. Şimdi melek kartlarımızdan mesajlara bakalım. Sabırla bekle diyor. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. Hani karar vermeniz gerekiyor demiştim ya ve bu kararla alakalı bayağı bir karışıklık var. Bu kararı aceleye getirmemeniz gerektiğini söylüyor. Yani sabretmeniz gerektiğini, zamana bırakmanız ve zamanla taşların yerine oturup gerçeği görebileceğiniz manasına geliyor bu. Yani acele bir karar vermeyin, telaşlı bir şekilde iş yapmayın, sabredin ve zamana bırakın. Kendiliğin yani her şey olacağına varır derler ya, bırakın. Hani unutun gitsin, kaybettiğiniz bir şey varsa o sizi bulur derler ya, aynı o şekilde. Sevgi yolla. Senin sevgin karanlığı aydınlatacak, kalplere sevgi tohumları ekecek ve sonra sevginin pembe gülleri senin için akacak, açacak diyor.
Yani siz ne kadar sevgi, anlayış ve ilgi alaka gösterirseniz aynı şekilde karşılığını alacaksınız diyor. Yani yine bu yaşanacak falda çıkan olaylara yorarsak eğer, yani eğer ailecek vermeniz gereken bir karar varsa herkese eşit davranın. Herkesin hassasiyetine uygun şekilde hareket etmeniz gerektiğini, herkesin düşüncesini dinleyerek onların nasıl bir yön çizmek istediğini düşünerek hareket etmeniz gerektiğini, yani birinin rahatını düşünerek diğerine eziyet etmeyin demeye getiriyor bu. Herkese, ailedeki herkese eşit davranın diyor yani. Ve üçüncü kartımız sana yardım ediyoruz çıkmış. Yalnız değilsin, bunun farkına var ve biz meleklerine güven. Yani burada meleklere güven derken tabii ki Allah'a güvenip Allah'a sığınacağız. Dua etmeniz gerektiğini söylüyor. Yalnız değilsiniz tabii ki. Allah herkese yardım ediyor. Yardım isteyen hiçbir kulunu yardımsız bırakmıyor. Bu nedenle bol bol dua edin ve Allah'tan yardım isteyin. Kararsızsanız Allah'a sığının derim. Bol bol dua edin diyor yani. Şimdi Ocak ayı enerjisine bakalım. Balık burçlarının Ocak ayı enerjisi. İnşallah bu arada söyleyeyim. Bazen böyle bakarken burçlara başka burcun adını da söylüyor olabilirim. Çünkü hani birkaç tane burç yorumu yaptığım için, videoları arka arkaya çektiğim için karıştırıyor olabilirim. Balık burcundan başka bir burç adı söylediysem kusura bakmayın. O yüzden balık burcu yani bu fal, ama başka bir farkına varmadan başka burç adı söylediysem buradan lütfen kusuruma bakmayın. Evet, 6. çakra baş melek Metatron çıkmış. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 6. çakra baş melek Metatron düşünce anlamında geniş ufuklara işaret eder. Yani düşünsel olarak çok geniş perspektif açısından düşünüyor olabilirsiniz, düşünecek olabilirsiniz. Yani üçüncü gözünüz açılacak ve farkındalığınız artacak. Düşünceyle yolunuzu bulabilirsiniz. Düşünceyle düşünerek kendi ileriki hayatınızı başkalarının ağzına bakarak değil, kendi düşüncelerinizle, kendi isteğinize göre şekillendirebilecek fikirler oluşturabilirsiniz demeye getiriyor bu kart. Yani düşünsel olarak çok etkin bir yapıya bürüneceksiniz. Enerji bunu gösteriyor. Düşünceleriniz çok güçlü olacak. Üçüncü gözünüz açık olabilir, hisleriniz kuvvetli olabilir ve Bu konuda çevrenizdeki insanları daha iyi anlayıp onlara her bakımdan herkese hak ettiği anlayışı gösterme kabiliyetine sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Düşünceniz doğru ve herkesin iyiliği açısından, hem sizin hem çevrenizdekilerin iyiliği açısından epeyce bir düşünsel olarak gelişme kaydedeceksiniz. Ocak ayında böyle bir enerjiye sahip olacaksınız balık arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük falımız bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.